O müzik nereden çıktı ya? Benim haberim yok ki. Söneriz diye üflediler, alev aldı.
Abla bayrağı kaldırma da şey yapalım.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşadım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, kendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Bugün burada resmen bu Mehmet Akif Ersoy'un o güzel dizelerini yaşıyoruz. O duyguyu yaşıyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Şölenimize, günümüze, düğünümüze hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Türkiye enteresan bir halde. Güldük, eğlendik, biraz da sorunlardan bahsedelim diye biz sahne aldık. Gerçekten ilginç bir halde. Milletin birbirine düşürülmeye çalışıldığı, kavga ettirilmeye çalışıldığı, hakkın adeta gizlenmeye, hatta baskılanmaya, yok edilmeye çalışıldığı, yalanın ve kayırmacılığın üst düzeyde yaşandığı bir ortamdayız. Tarihe dönüp baktığımızda buna benzer hadiseler her zaman yaşandı ve yaşanacak. Peki kim kazandı sonunda? Her zaman hak kazandı, doğru kazandı, iyilik kazandı. Bundan sonra da biliyoruz ki bunlar kazanacak.
Tamam, ben de o kadar istediğimi bakın e,
Dünya siyasetine biraz dönüp bakınca şöyle bir şey hepimizin malumu ve dikkatini çekiyor. Bundan yaklaşık iki ay önce, hatta iki buçuk ay önce Amerika'da seçimler oldu. beş Kasım tarihinde bir seçim meydana geldi ve bu seçimin sonucunda Donald Trump seçimi kazandı, Amerikan başkanı oldu.
Ben o zaman şunu söyledim. Türkiye'de hemen seçimin arkasına kabine değişikliği geliyor, kabine değişikliği olacak gibi kulis haberleri basında yer bulmaya başladı. Ve o zaman dedik ki bir yönetici bir yerin başına gelir ve kendi yönetim kadrosunu layık olan insanlarla birlikte doldurmaya gayret eder. Şimdi Amerika'nın başına başkan seçildi ama dönüp bakıyoruz ki Türkiye'de kabine değişikliği konuşuluyor. Acaba dedik bizim başımıza mı başkan seçildi, Amerika'nın başına mı başkan seçildi? O tarihten sonra beş Kasım'dan beri dikkat ederseniz Rusya-Ukrayna savaşının volümü zayıfladı. Bugün yürürlüğe girdi. İnşallah bütün Gazze'li Müslümanların, kardeşlerimizin bir daha burnu bile kanamaz. Bir ateşkes meydana geldi. İnşallah bu ateşkes devam eder. İnşallah İsrail bu yaptıklarının da bedelini öder. Ama bunlar beş Kasım'dan sonra gerçekleşti. beş Kasım'dan sonra Suriye'de yönetim değişti. Apar topar bir harekatla birlikte Suriye'de bir yönetim değişikliği gerçekleşti. Biliyorsunuz İdlib'den hareket eden H T Ş ordusu ve bileşenleri dokuz on gün içerisinde Şam'ı ele geçirdi. Şimdi beş Kasım'dan biraz daha önceye gidelim. Türkiye'de yerel seçimler veya genel seçimler olduktan hemen sonra hiçbirimiz tabii bu günleri göremiyoruz. Bugünler için bilgimiz mi eksik? Öngörümüz mü eksik yoksa istihbarat mı almıyoruz bilmiyorum ama Sayın Bahçeli bir şey söyledi. Bir şey değişecek, çok şey değişecek, belki de her şey değişecek. Umarım Türkiye değişmez dedi. Herhalde bu günleri biliyordu ki, nereden biliyor artık bilmiyoruz, bundan bahsetti. Yani dünyada ülkeler ne yazık ki kendi siyasetlerini yapmakla meşgul değil. Dünyada ülkeler Amerika'nın siyasetine entegre olmakla, ona ayak uydurmak ve ona uyum sağlamakla meşgul. İşte bahsedilen bu tek kutuplu dünya düzenini tehdit eden, Bunu yıkmayı Türkiye'den başlatıp bütün dünyaya dalga dalga yaymayı kendine ideal edene, edinen bir tane siyasi parti var. O da Bağımsız Türkiye Partisi. Herkes kendini Amerika'ya göre konumlandırıyor. Ne hikmetse Sayın Bahçeli'den girdik. Sayın Bahçeli malumunuz bir çağrıda da bulundu. Bu çağrıda da APO'nun gerekirse DEM grubuna gelip silah bırakma çağrısı yapmasından ve bundan sonra da umut hakkından faydalanmasından bahsetti. Tarih beş Kasım'dan sonraya geliyor. Amerika'da yönetim değişikliğinden sonraya geliyor. Bu bir tesadüf müdür bilinmez. Ancak az önce de izledik. Bundan yıllar önce, on yıl önce merhum babam o zaman AK Parti ile M H P'nin birlikte hareket etmesi gibi bir, bir durum da söz konusu değil. Böyle bir şeye ihtimal bile verilmiyor. Ortam bu şartlarda çıkıyor, diyor ki o gün ismi HADEP. HADEP, AK Parti, M H P bir olacak ve Türkiye'yi bölmeye çalışacaklar diyor. Bundan on yıl önce. Bugün gördüğümüz senaryo o gün dinlediklerimizin ne kadar haklı olduğunu bize gösteriyor. Şimdi bu açılım süreci diyelim, ikinci açılım mı diyelim, ne diyelim bilmiyorum ama işin bir de muhalefet boyutu var. Bakıyorsunuz herkesin ağzında bir laf var. Kürt sorunu. Böyle bir sorundan bahsediliyor. Kürt sorunu. Bunu Türkiye'de en popüler söylem haline getiren de aslında en popüler söylem haline gelmesine sebep olan da iki bin beşli yıllarda o gün Sayın Başbakan'ın Diyarbakır'daki bir mitingde Kürt sorunu vardır ve benim de sorunumdur demesinden sonra toplumun algısında bir Kürt sorunu çıkmaya başladı. Toplum böyle düşünmeye başladı. Peki kıymetli arkadaşlar, biz tabii biraz geçmişi hızlı unutabiliyoruz. Kürt sorunu söylemini bu coğrafyada ilk olarak ortaya atan kişi kimdi biliyor musunuz? İlk defa kim Kürt sorunu var demeye başladı? Bu ülkede, bu coğrafyada ilk defa Kürt sorunu var diyen APO'ydu. Terörist başı APO'ydu. Ve bugün siyasiler o APO'nun söyleminin arkasına takılmış, Bütün bir milleti Apo'nun söylemine ikna etmeye çalışıyor. Ve bu söylem altında bu milletin kardeşliğini bozmaya çalışıyorlar. Peki bağımsız Türkiye'liler bu oyuna gelir mi? Gelir mi gençler? Mümkün değil. Apo ilk defa çıktı, bir Kürt sorunu var demeye başladı. Tarih böyle gerçekleşti, böyle olaylar yaşandı. Ve iki kardeşi, iki arkadaşı, karıyı kocayı, iki sınıf arkadaşını, sıra arkadaşını birbirine kırdırmaya başladılar. Apo'ya bebek katili deriz. Apo kimin bebeklerini katletti? Apo Kürt köylerine gelip Kürt kardeşlerimizin bebeklerini katletti. Ve bugün Türkiye'de bir Kürt sorunu tırnak içinde varsa o sorunu Apo çıkardı ve o sorunun sorumlusu da Apo'nun kendisiydi. Ama bugün muhalefetiyle, iktidarıyla herkes sözüm ona Kürt sorunu diye bir sorunu kendi sorunu haline getirip Apo'nun söyleminin peşine takılmış vaziyette. Peki ne olacak? Ne olacak? Apo gelip silah bırakma çağrısı yapacak. Ne karşılığında dedik? Ne karşılığında silah bırakma çağrısı yapacak? Şu ana kadar Apo'nun silah bırakma çağrısı yapması karşılığında hepimizin malumu, medyada çok konuşuluyor, istediği bir tek şey var: evlenmek. Herhalde evlenmek için bu kadar tatava yapılmaz. Meselenin evlenmek olmadığı açık. Hepimize aşikar. Peki ne karşılığında? Hiçbir şey almadan yirmi beş yıldır tutsak olan bir kişi bugün gece bir rüya gördü, sabah uyanıp ya dur ben şu örgüte silah bıraktırayım mı diyecek. Bu işin böyle olmayacağını biz biliyoruz. Kapalı kapılar arkasında ne pazarlıklar yapılıyorsa da onun gün yüzüne çıkmasını istiyoruz. Bütün millet bilsin. Ne konuşuyorsunuz? Neye anlaşıyorsunuz? Ne alıyorsunuz? Ne veriyorsunuz? Bütün millet bilsin. Yoksa Amerika istiyor diye mi bunu yapıyorsunuz? Bu millet onu da bilsin. En önemli, şu anda iktidara bakıyorsunuz, bütün bu meselelerle birlikte de gündeme getirilen ve çok mühim bir mesele olarak önümüze konulan ki doğru, savunma sanayi, askeri sanayi ve Türkiye'nin savunması, milli savunması gündemde. Buna ilişkin bir sürü çalışmalar yapıldığı söyleniyor. Buna ilişkin bazı teçhizatların yenilendiği, yeni silahların üretildiği konuşuluyor. Niye? Türkiye'de bir terör tehdidi var ve belki de bir savaş mı çıkabilir, buna önlem almamız gerekiyor diye bize anlatıyorlar. Peki, peki madem öyle dokuz yüz bin kişi olan kara kuvvetleri sayısını üç yüz elli bin sayısına düşüren siz değil miydiniz? Siz değil miydiniz bunu yapan? Bugün bize askerin önemini anlatıyorsunuz. FETÖ'yle el ele verildi. Ülkenin kozmik odasına girildi. Asker şimdi mi aklınıza geldi? FETÖ askerin içine sızdı. Asker şimdi mi geldi aklınıza? Dolayısıyla kıymetli arkadaşlar, hiç bu anlatılanlara kulak asmayın. Teşekkürler. Hava güzel aslında. Terlemiyoruz ama ısındı burası, güzel. <laughs> Eyvallah. Dolayısıyla hiç anlatılanlara kulak asmayacağız. Bir büyük oyunun, bir büyük tiyatronun izleyicisi olduğumuzun farkında olacağız. Bir de bilet satıyorlar, biletin parasını da alıyorlar. Yani bedavaya da izletmiyorlar. Şimdi oraya da geleceğim birazdan. Nasıl, nelerimizi alarak bize bu tiyatroları izletiyorlar. Hiçbirine kulak asmayacağız. Ve bunun sonunda bu süreç ilerlerken Sayın Cumhurbaşkanı ne diyor? İç cepheyi güçlendirmemiz lazım diyor. Tamam, iç cepheyi güçlendirelim. C H P'li bu ülkenin iç cephesi değil mi? Alevi bu ülkenin iç cephesi değil mi? Kürt bu ülkenin iç cephesi değil mi? Bütün bir milleti döve döve, yargı sopasının üstünde tuta tuta hangi iç cepheyi güçlendireceksiniz? Şimdi iç cephenin tanımına girmek lazım. İç cepheyi güçlendirmek isteyen bütün bir milleti kucaklar. İç cepheyi güçlendirmek isteyen bütün millete haklarını teslim eder. Peki ya siz? Sizler iç cepheyi güçlendireceğim adı altında milletin isteklerini bir kenara bırakıp ecnebi güçlerin isteklerini hayata geçiriyorsunuz. Acaba sizin iç cephe dedikleriniz bunların, siyaset yapanların şimdi hedef alıyor diyecekler. Herhangi bir kişiye hedef almıyoruz arkadaşlar. Baştan söyleyelim. Bir kişiye konuşmuyoruz. Bir düşünceye konuşuyoruz. İç cepheyi güçlendireceğiz diyenler acaba o Amerikalı'nın, o Avrupa'nın kendi iç cephesini, kendi içini mi güçlendirmeye çalışıyor? Merak etmemek, anlamamak mümkün değil. Ve Sayın Cumhurbaşkanı yine ne demiş?
yirmi iki yıldır bu ülkede hiçbir vatandaş kendini ötelenmiş, mağdur ve farklı hissetmedi demiş. Herhalde bundan sonra böyle hissedenleri de vatandaşlıktan çıkaracaklar. Süreç oraya varırsa hiç şaşırmam. Yine Cumhurbaşkanı ne diyor? Diyor ki kanuna herkes uyacak. Bu son malumunuz gelişmeler oluyor hukuki anlamda. Diyor ki kanuna herkes uyacak. Bakın arkadaşlar, kanuna herkes uyacak da üçüncü kez aday olması anayasaya göre aykırı olanlar da kanuna uyup Cumhurbaşkanı adaylığından vazgeçecek mi? Yoksa kanuna herkes uyuyor, uymaya çalışıyor, uymayan da cezalandırılıyor. Kanun şöyle bir şey. Tarih, tarih enteresan yargılamalarla dolu. Çok ilginç olaylar yaşanmış. Karanlık Çağ Avrupa'sında kilise insanları yargılıyor. Önce Roma'da bir Hristiyan karşıtlığı var. Bu Hristiyanları haksız yargılamak için Engizisyon mahkemeleri kuruluyor. Daha sonra Hristiyanlık yayılıp Roma'ya hakim olunca kilise bu sefer Engizisyon mahkemelerini halkı yargılamak için kullanıyor. Yani kendi yargılandıkları düzende insanları yargılamaya başlıyor. O dönemlerde çok tarihi ikonik insanlar yargılandı. Hepimizin malumu olan şeyler. Mesela Galileo, hepimiz duymuşuzdur. Ne diyor? Dünya dönüyor diyor. Tabi o zamanın din anlayışına bu ters olduğu için kendi kutsal kitaplarında, inandıkları kitaplarda, Tevrat'ta, dünyanın bir merkezde ve bütün gezegenlerin onun etrafında olduğuna inanıldığı için sen Tanrı'ya muhalefet ediyorsun ve halkı yanıltıcı bilgi veriyorsun diyerek, bu halka yanıltıcı bilgi biliyorsunuz enteresan. Bunu söyleyerek Galil'i yargılıyorlar. Galil yargılamasının sonunda suçlu bulunuyor. Ama çok enteresan. Cezası verildiğinde ne diyor biliyor musunuz? Ama yine de dönüyor.
Çok enteresan yargılamalar var. Benim güzel çalışma arkadaşlarım var, sağ olsunlar. Söylediğim biraz bir bakın, tarihi biliyoruz ama olay olay. Hepsini anlatmak, aktarmak mümkün değil. Biliyorsunuz kadınlara cadı yargılamaları yapılıyor. Kadınlar cadı diye yargılanmaya başlıyor. Çok enteresan yine uzak dönemden, yakın dönemden olaylar var. Mesela bizim yakın tarihimizde kim yargılanıyor? Deniz Gezmiş yargılanıyor, idam ediliyor. Ve bir iki sözünü paylaşmak istiyorum. Diyor ki, Türkiye'nin bağımsızlığından başka bir şey istemedim. Bundan dolayı da ölümden korkmuyoruz. Ve ben yirmi dört yaşındayken kendimi Türkiye'nin bağımsızlığına armağan etmekten onur duyuyorum.
Türkiye bağımsız, Türkiye bağımsız, Türkiye bağımsız, Türkiye bağımsız, Türkiye.
Bu bağımsız Türkiye diyorsunuz. Bu öyle bedava olmuyor arkadaşlar. Her şeyimizi ortaya koyarak bağımsızlığı alacağız. Yüz sene önce dedelerimiz nasıl aldıysa biz de aynı o şekilde fedakarlığa hazır olup o bağımsızlığı elimize alacağız ve elimizde tutacağız. Evlatlarımıza bağımsız bir Türkiye bırakacağız.